Bayram sabahı nihayet gelmişti. Küçük Ali sevinçle gözlerini açtı. "Bugün bayram," dedi. Yüzünde kocaman bir gülümsemeyle. Hemen hazırlanıp babaannesinin yanına koştu. Mis gibi bir kahvaltı onu bekliyordu. Bal, zeytin, ekmek, sofra sevgiyle doluydu. Ardından dedesiyle caminin yolunu tuttu. Herkes bayramlık içinde, yüzler güleçti. Namazdan sonra eller buluştu, kalpler kaynaştı. Herkes birbirine bayramın mübarek olsun dedi. Bahçede kurbanlar kesildi. Ali saygıyla izledi, dualara eşlik etti. Öğleden sonra mahalledeki çocuklarla şeker topladı. Cebi doldu, yüzü güldü, kalbi ısındı. Akşam ailece sofraya oturdular. Gülüştüler, paylaştılar, bayramı birlikte yaşadılar. Ve gece Ali başını yastığa koyarken içi rahattı. Çünkü biliyordu ki bayram paylaşmaktı, sevmekti, birlikte olmaktı.